Biraz yüksek sesle konuşabilir
Ben bir bağıracağım, sen merak etme. Onu da şöyle yanıma getir abi.
Açık değil mikrofon.
Açık mı? Kapalı. Şunu şuraya getirebilir misiniz? Şöyle öne doğru gelebilirsiniz sayın hakimlerim, savcılarım. Buyurun. Arkadaşlar şöyle gelin, biraz öne gelin Zümrüt Hanım. Evet. Şöyle çekiyorum. Tüm meslektaşlarımız lütfen aşağıya doğru görünür şekilde pozisyon alırlarsa. Sen canlı yayın aç abi.
Tamam başkanım.
Evet. Bugün çok acı bir olay. Meslektaşlarımızı, mesleğimizi derinden sarsan menfur bir saldırı sonrasında kaybettiğimiz meslektaşımız, kardeşimiz Zekeriya Polat için burada bulunuyoruz. Bugün bizimle burada Çorlu Adliyesi'nin kıymetli başsavcısı ve savcıları, yine Çorlu Adalet Komisyonu Başkanımız, hakimlerimiz, idari personellerimiz, müdürlerimiz ve avukatlar bir aradayız. Bu birlikteliğin, bu bir arada mücadelenin bir örneği olan Türkiye'ye güzel bir mesaj. Ama şu unutulmasın, şu unutulmasın, hiçbir meslektaşımızı artık toprağa vermek istemiyoruz. Bugün, dün Yalova'da SGK İl Müdürlüğü'nde çalışan bir kamu görevlisi, avukat meslektaşımız bir cani tarafından aramızdan koparıldı. Bugün de burada bunun için bir aradayız. Değerli basın mensupları, değerli meslektaşlarım. Daha kaç defa öldürüleceğiz? Bugün burada kalplerimizde ağır bir acıyla, vicdanlarımızda derin bir yarayla toplandık. Üzüntülü ve öfkeliyiz. Bugün bir meslektaşımızı, bir avukatı, gencecik bir insanı toprağa veriyoruz. Ama aslında dün yalnızca bir can katledilmedi. Hukuka olan inanç, adalete duyulan güven ve insan hayatının dokunulmazlığı da hedef alındı.
Bir avukat öldürüldü dostlarım, bir avukat. Hayalleri, hevesleri olan, her gün hepimizin yaptığı gibi sabah evinden çıktığında belki akşam ailesi için planlar yapan bir kardeşimiz daha koparıldı hayattan. Şuramızda büyük bir sızı var. Şuramız yanıyor. Yüreğimiz yanıyor, yüreğimiz. Yaşayacak güzel günleri vardı. 2 yaşında evladına sarılıp uyuyacağı, ona masallar anlatacağı, sarılıp koklayacağı, birlikte uyuyacağı daha çok zamanı olduğunu düşünüyordu. Ama bir cani çıkıyor, kaybettiği davanın hıncını çıkarmak için ailesinin binbir emek ve zahmetle büyüttüğü Zekeriya kardeşimizin canına kıyıyor. Evet, bu cümle ne yazık ki artık tekil bir haber değil sizler için. Bir utanç zincirinin yeni bir halkası. Söylüyoruz, anlatıyoruz ama bir kez daha altını çizmek istiyoruz. Avukat hiçbir zaman taraf değildir. Avukat hiçbir zaman suçu savunmaz, adaleti savunur. Avukat dava ile özdeşleşmez, hukuk ile, adalet ile özdeşleşir. Anlayın artık, yeter. Avukatız biz avukat. Sadece avukat. Borcunuzun, davanızın sebebi, sorumlusu avukatlar değildir. Bunu artık anlayın. Ama bugün geldiğimiz noktada avukatlar yalnızca mesleklerini icra ettiği için tehdit ediliyor, darp ediliyor ve hatta öldürülüyor. Geçtiğimiz yıllarda katledilen avukat Ersin Arslan, avukat Servet Bakırtaş da sadece mesleklerini yaptıkları için aramızdan koparılmamış mıydı? Unutuyor musunuz? Bitmiyor işte, bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Bu şiddet tesadüf değil. Bu şiddet münferit değil. Bu şiddet yıllardır avukat hedef gösteren, savunmayı değersizleştiren, avukatı bir engel gibi gören anlayışın sonucu. Soruyorum, bir avukat öldürülüyorsa bir insanın sustuğunu mu zannediyorsunuz? Bir avukat öldürülüyorsa bir insan susuyor mu zannedeceksiniz sadece? Hayır, hayır. Adaletin sesi susturulmak isteniyor. Avukatlar korksunlar, sinsinler isteniyor. Sinmeyeceğiz, reddediyoruz. Kabul etmiyoruz ve susmuyoruz. Ve bugün burada şunu açıkça ve yüksek sesle haykırıyoruz bir kez daha. Teröristler tarafından odasında haince katledilen şehit savcı Kiraz da, şehit savcı Selim Kiraz da bizimdir, bizim acımızdır. Daha yüreğimizde hala tazedir onun yüreğimizde acısı. Bugün de avukat Zekeriya Polat, onun acısı da hiçbir zaman dinmeyecek. Çünkü savcı da, çünkü avukat da, çünkü hakim de yargının asli unsurlarıdır. Hepimiz aynı sıralardan geçip aynı ideal uğruna, adalet uğruna ama farklı yollardan, farklı görevlerle adalete hizmet edenler değil miyiz?
Birbirimize yönelen tehdit, şiddet tüm yargı camiasına dönük olduğunu hepimiz biliyoruz. Biliriz biz. Adliyede bir savcıyı, ofisinde bir avukatı, görevi başında hedef alan bu alçak karanlık aynı zihniyetin ürünü. Aynı zihniyetin ürünü. Ve bu nedenle değerli meslektaşlarım, yol arkadaşlarım, bu zihniyetle mücadele edilirken birbirimize sarılmalıyız. Birbirimizi sahiplenmeliyiz. Çünkü hedef alınan şey yalnızca ünvanlar, kişiler değiller. Adaletin de ta kendisi. Bu nedenle bugün burada sormamız gereken soru şu. Bir insanın, hele ki adalet için çalışan bir hukukçunun yalnızca görevini yaptığı için öldürülebildiği bir ülkede kim kendisini güvende hissedebilir? Soruyorum size. Kim? Kim? Bir savcı adliyede, bir avukat ofisinde hedef haline getiriliyorsa adalet kimin içindir? Ve eğer biz bugün susarsak yarın kimin hayatı, hangi cübbe, hangi vicdan korunacak? Hangi vicdan korunacak? Evet, bugün yitip giden genç bir meslektaşımızın ardından konuşuyoruz. Üzüntülü ve öfkeliyiz ama her şeyin de farkındayız. Bu bilinsin böyle. Bu şiddet sarmalından sistematik ve bilinçli bir çaba ile çıkacağız. Aksi halde yarın da öbür günde suskunluğun ve mücadele etme işin bedelini hep birlikte ödeyeceğiz. Tekrar ediyorum, bizler yani yargı mensupları korkmak için bu cübbeleri giymedik. Ama ölmek için de değil. Bu nedenle yıllardır talep ettiğimiz idari önlemlerin ve avukatlık mesleğine dönük şiddete karşı yasal düzenlemelerin bir an evvel hayata geçirilmesi gerekiyor. Avukatlık mesleğinin korunmasına dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi işte burada imzaya açıldı. Buradan devletimize sesleniyoruz. Bir kez daha sesleniyoruz. Bu sözleşmeye taraf olmak Türkiye Cumhuriyeti'nin bir yükümlülüğü artık. Artık öldürülen savcılarla, öldürülen hakimlerle, öldürülen avukatlarla, öldürülen adliye personelleriyle anılmak istemiyor bu camia. Yeterli önlemler alınmalı. Hep beraber bu önlemleri birlikte almalıyız. Öte yandan da buradan Çorlu'dan meclisteki bu cübbe sayesinde milletvekili olmuş o 134 milletvekiline sesleniyorum. Tekirdağ Barosu olarak avukatlara yönelik şiddetle mücadele ve savunma hakkının güçlendirilmesi hakkında kanun teklifimizi yazıyoruz.
Geliştiriyoruz. En kısa sürede de size göndereceğiz. Sizler de burada TBMM'de bunları takip etmenizi bekliyoruz. Bu işin siyaseti yok. Bu işin tarafı yok. Bu mesleğimize birlikte sahip çıkmanın sorumluluğu. Bunu yapmalıyız. Bunu yapmazsak eğer böyle bir bir öldürülmeye devam edeceğiz. Sayın basın mensupları, biz bu cübbeleri insan onuru için, hakikatin sesi olmak için, adaletin bir gün mutlaka kazanacağımıza olan inançla giydik. Buradan açıkça söylüyorum. Avukata, yargı mensuplarına yönelen her şiddet topluma yönelmiştir. Hukuka yönelmiştir, adalet inancına yönelmiştir. Ve biz bu şiddeti normalleştirmeyeceğiz. Unutmayacağız, unutmayacağız, unutturmayacağız. Kaybettiğimiz meslektaşlarımızın adları artık sadece birer kayıp isimler değiller. O isimler hesap sormanın, o isimler mücadele etmenin ve savunmayın savunmasıdır artık. Onun adıdır, ete kemiğe bürünmüş halidir. Ruhları şad olsun. Anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. Ve buradan Savcı Selim Kiraz'ın, Avukat Ersin Arslan'ın, Avukat Servet Bakırtaş'ın ve nice yitirdiğimiz canlara ve son olarak da Avukat Zekeriya Polat'ın hatıraları önünde hiç bitmeyecek bir öfke, üzüntü ve dirençle hep birlikte söz veriyoruz. Avukatlar korkuya teslim olmayacaklar. Avukatlar yalnızlaşmayacaklar. Barolar şiddet karşısında geri durmayacaklar. Ve meslektaşı olmaktan gurur duyduğum, onur duyduğum bu avukatlar, bu savcılar, bu hakimler oldukça bugün olduğu gibi yarın da adalet mücadelesinde omuz omuza verdikçe biz yürümeye devam edeceğiz. Bu mücadeleden, bu şiddet sarmalından hep birlikte çıkacağız. Saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum. Şimdi tabii yağmur da yağıyor. Meslektaşımızın acısını da paylaşıyoruz. Bugün burada bizimle çok değerli olan değerli meslektaşlarım var. Sizlerle hepinizle gurur duyuyoruz. İyi ki varsınız. Bu mücadele sizlerle, sizin varlığınızla güçlü. Herkese teşekkür ediyorum. Uygun görürlerse komisyon başkanımıza veya başsavcımıza uygun görürlerse birkaç cümle teklif ediyorum. Uygun görmeleri halinde. Teşekkür ediyorum.
Ama ben dedim size.
Çok kısa.
Yani değerli basın mensupları, acımız büyük. Değerli meslektaşımız görevi esnasında aramızdan ayrıldı. Bu menfur saldırıyı yargı camiası adına büyük bir üzüntüyle karşılıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Başkan, bir toplu fotoğraf alalım da şu şeyleri de kaldıralım.
Tamam.
Başsavcım. Çıktı mı? Tamam.